Var Kayserispor takımında. Uche kavisli bir top içeriye, bir kafa ve top ağlarda gol. Çok erken bir gol Kayserispor 1-0'lık üstünlüğü sağladı. Riveros orada yeni transferlerden biri Kayserispor'da bomboş pozisyonda vuruşunu yaptı. Topu ağlara yolladı. Christian Miguel Riveros Nunes. Kayserispor 1, Beşiktaş 0. Siyah beyazlar açısından kuşkusuz beklenmedik bir başlangıç. Oyuna ısınamadan topu ağlarında gördü siyah beyaz futbolcular ama pozisyonda biraz fazla boş kaldı. Muçe neredeyse demarke vaziyette diyebiliriz. İşte bakın, bomboş bir pozisyon orada. Adam paylaşımının yapılamadığı bir an siyah beyazlarda köşeyi bulan top Cenk için çok zor bir toptu, çıkartamadı. Bir pas geriye, bir de vuruş ve top ağlarda. Harika bir gol. Olcay'ın beraberlik golü 66. dakika. Beşiktaş için tam bir takım işi, öyle söylemek lazım. Hakikaten çok güzel bir gole imza attı siyah beyazlılar. Olcay Şahan şu ana kadar Beşiktaş'ın en iyisiydi. İlk yarıda bir topu direkten geri gelmişti. İkinci yarıda az önce çok net bir vuruş, çok güzel bir gole imza attı. Bir kez daha izliyoruz bu golü. Çok çabuk pas ve net bir vuruş. Ertuğrul çaresiz kaldı. İşte Oğuzhan, Almeida ve Olcay bitirdi.